PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Türkiye'de öğretmen açığı netleşti. En fazla öğretmen ihtiyacı bulunan 10 branş netleşti fakat hala çok açık var. Bakın bu açıklar hangi branşlarda var? Haberin detaylarına geçelim. Son öğretmen atamalarının ardından Türkiye'nin gerçek eğitim açığı netleşti. Branş bazlı ihtiyaç tablosu ortaya çıktı ve rakamlar özellikle bazı alanlarda alarm veriyor. En büyük öğretmen açığı özel eğitim branşında görülürken yeni atama planlamalarının da bu tabloya göre şekillenmesi bekleniyor. Peki bu tabloda hangi branşlarda ne kadar açık var onlara bakalım. Sosyal bilgilerde 678 öğretmen açığı, fen bilimlerinde 704, müzik branşında ise 757 öğretmen açığı bulunuyor. Öğretmen açığı var deniliyor ama atamalar yerinde sayıyor. Hala bir sürü öğretmen atanmayı bekliyor. Peki bu rakamlar doldu diyelim. Sizce atanmayı bekleyen öğretmen sayısına denk mi? O konuda bir şey diyemeyeceğim.